Neden zeytinyağında bu faydalı etkiler var? Öncelikle zeytinin içerisinde oleuropein, oleokantal ve hidroksitirozol gibi bir takım antioksidanlar var. Bu fenolik antioksidanlar bir takım sağlık etkileri yapıyor ve bunu ilaç düzeyinde gösteriyorlar. Ve burada en önemli detay diğer bitkilere nazaran zeytinin içerisinde bu antioksidanların yüzde on dörde varan düzeyde bulunması, yani çok yoğunlaşmış biçimde olması. Ve e, bunun, bu maddelerin sağlıklı e, izole edilebilmesi için de zeytinin nasıl işlendiği çok önemli. Yani zeytini sıcak koşullarda çok dalında bekletip sıkmamamız gerekiyor. Erken hasat, soğuk sıkım zeytinyağı dediğimiz kavramdan aslında bahsediyoruz. Bu soğuk sıkım zeytinyağını düzenli tüketmemiz sonucunda yeni çalışmalarda da Alzheimer gelişiminde önemli bir önleyiciliği olduğu, İleri yaşlanma, beyin yaşlanmasına sahip kişilerde bu beyinde oluşan plakların yapısını bozduğu ve onları gerilettiği saptanmış. Birçok farklı etkileri de bulunan bu faydalı gıdayı Türkiye'de çok kolay bulmak mümkün ve bulduğumuz takdirde de eğer yağ tüketiminde herhangi bir kısıtlamamız bulunmuyorsa günlük iki tatlı kaşığı düzenli ömür boyu tüketimi çeşitli sağlık katkılarını getirecektir.